Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ekiple Murder Mystery arkadaşlar. Ahmet selamünaleyküm dedi. Duymamış olabilirsiniz çünkü. Aleykümselam bro. <laughs> Ne diyeyim başka? Görkem'in şuraya girmesini engelleyeyim de. <laughs> Amacım oraya sokmayacağım. Ahmet'le Görkem yanımızda. Innocent'ın kralıyız yine. Görkem sen ne oldun? Kaçtan kaç bu kesin katil beni takip ediyor. Hoştu lan. <laughs> Hoştu lan. Bana yakın olanın tükürürüm suratına. Beddua ederim. <laughs> Beddua ederim. Suratına suratına beddua ederim. <laughs> Yalan değil. Ahmet bas git. Yani suratına suratına beddua ederim. Yanıma gelenin suratına suratına beddua ederim. Öldün mü? Ahmet gel, Ahmet yanıma gel Ahmet. Ahmet yanıma gel. Ahmet gel, ikimiz adama beddua edelim. Üçümüz neredesiniz? Oh shit. Şeriflerin kralı. Miraç. Digili geliklik. Çektim. Piu. Yarın. Şerifi görüyorsunuz mu? Şerifi görüyorsunuz mu? Aynen aynen gördük. Yalan. Aynen ben söylemedim ya şeyi. Ben söylemedim zaten şerif olduğumu. <laughs> Söyledin lan katilim katilim dedim değilsin. Görkem. Görkem kuş geliyor. Bu sefer şerif çıktı. Yine şerifiz. Kralları adam öldüreceğiz de. Bakalım. Lan ben niye söyledim? Unuttum. <laughs> Şimdi Ahmet veya Görkem katilse içimden geçer. Gelme lan hoş. Ağla. Nerede bunlar? Hoş lan. Deşer. Lan bismillah. Bismillah. Lan yürü uzak dur benden.
Lan ben şerifim dedim de yanlışlıkla söyledim. Çok kötü oldu o. Selam. Selam. Ahmet gel, sana özel bir şey konuşacağız. Şerif olduğumu kimseye söyleme diyeceğim, gel. Bak kanka. Görkem sen de gel, sen de. Sen eksiksin. Sen bilirsin. Gel gel. Tamam. Gel şimdi gel. Bak sana söyleyeceğim. <laughs> Gel buraya. <laughs> Oy! <laughs> İkisini de öldürdüm. Yalan yalan, külliyen yalan. Neredeler söyle Görkem. Nerede bu toplar? Lan Görkem nerede bunlar? Neredesin? Görkem birini söylesin bana, nerede bunlar? Birini daha öldürdüm. <laughs> Lan Görkem söyle, ben sana söylüyordum hep. Lan ben Görkem'i söylüyordum. Görkem nerede? Hızlı söyle, 40 saniyem kaldı. E, tamam o zaman. Aga be. Görkem ne güzel öldürdüm seni ama. Ne güzel öldürdüm seni. <laughs> Kafasına girdi. Kafasına girdi. Kafasına girdi. Neydi? Time's up. Tilililililililili. Katillerin kralı Miraç. Şerif de hileciymiş. <laughs> Kimse korumadı. Şerif'in mükemmel bir görevi vardı. Görkem gel, map seçeceğiz Görkem. Research Facility.
Hayır, sokmayacağım içeriye. Sokmayacağım içeriye. Sokmayacağım içeriye. <laughs> Girdi Ahmet. Girdi çıktı. Görkem girdin çıktım böyle. Bu sefer innocent'ım. Bu sefer innocent'ım. Yandık. <laughs> Puşta tekini otur. Ama tabii. Katil taraması nerede yapılıyor ki? Neredesin? Ha buradayım seni Görkem gel. Hoş lan. Görkem sen ağır söverim. Görkem sen ağır söverim. Bismillah. Buradan yapacağız lan F activate. Hani innocent'tı lan? Görkem. Görkem gel bak. Gel gel gel. Gel gel. Görkem gel gel. Bak bak bak. Elime bak elime. Görkem elime bak. Benim Ha. Yok onu ben de anlamadım. <laughs> Katil kim katil? Aa, sıkamadım. Bağırma lan milletin içinde değil mi? Lan öldüremiyorum. <laughs> Lan öldüremiyorum. Su. Lan. Halay çekiyoruz. <laughs> Hep ben rol kazanıyorum, onu fark ettim. <laughs> Çok pis sinirleniyor. <laughs> Görkem bu sefer sokmayacağım içeriye. Görkem. Kaka. At tepesine çıktım Ahmet'in. Yazdım. Ha raporlayacak mıydık? <laughs> Bacon'ı. Research. Research. Çıktı mı? Çıkmadı. Bu sefer masumum. Yalan değil. Bu sefer masumum. Biri katil. Biri katil yakınlarda bir yerde ve de.
Kim katil? Lan Görkem basket. Ben masa başımın Ahmet katil. Ahmet katil. Ahmet katil. Görkem katil. Ahmet katil. <laughs> Bismillah. Burada. Öldürdün mü? Ahmet biz o zaman sana gitmeyiz ki. Silah koruyorum bana ne? <laughs> Zaman bitince kazanacağım her türlü. <laughs> Ahmet geliyor. Ahmet geliyor. Adam oyundan çıktı. Nasıl atayım? Görkem Ahmet nerede? Tabancayı almışlar kanka. Sün. Bloklayalım. Rapor edelim. Hack is fly. Bütün her şeyi düzgün yazdım. Adamın ismini atamadım. <laughs> Hadi yürüyün. Kanka Valek olsa uçamazdı. Direkt dünyadan aşağı düşerdi. İkisi var demek. Yok işte uçma hilesi var. Başladı. Kudurun. Yine mi innocent? Söveceğim artık. <laughs> Ya ben bundan korkuyorum iyidir. Arada yalan söylüyor, arada doğru söylüyor. Beynim durdu. <laughs> Lan geliyor. Geliyor, takip etme. Ağır söverim. Beddua ederim. Beddua ederim. Takip etme beni. Beddua ederim. Şaka değil, beddua ederim. Beddua ederim. Beddua ederim. Ahmet kurtar beni. <laughs> Ya peşinde bu. Kaçan. İkisi de takip ediyor. Lan yardım edin buna. Ya takip ediyor yamyamlar.
Bir fake atmışım. Bir fake atmışım. Zınk. İkisine de yine fake attım. Bismillahirrahmanirrahim. Demedim mi ben? Yanıma yaklaşma görüyorum. Beddua ederim. Beddua ederim. Beddua ederim. Beddua ederim. Beddua ederim. Ya abi öldüm ya. <laughs> Çok korktum. Ya. Abi ben versin. Beddua ederim demiştim. Çok korktum. Artık Görkem'in tek bir görevi kaldı. Görkem bıçak atabiliyorsun basılı tutarsan E'ye. Öldürdü. Kaç saattir adama karşı direniyorum. <laughs> Öleceğim bir zahmet. Görkem sana yerlerini söylüyorum kanka. Kanka hile garajda. Hile garajda. Hile garajda. Hile garajda. Hile garajda. Evet bakayım. Beni öldürdüğün yerin bir tane mutfak var ya, seni trollediğim yer. Orada gel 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 garajda. Kanka döndüğün an orada döndüğün öldür öldür öldür. Tamam, mission complete. Diğeri kanka dolabın arkasına. Demir orada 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 öldür öldür adam. Kanka dümdüz oradan çık kanka orada. Tek o kaldı kanka. Tek o kaldı. Tek o kaldı. Tuvalete girdi. Tuvalete girdi. Tuvalete girdi. Tuvalete girdi, hızlı ol çıkmadan. Orada banyonun içinde, banyonun içinde. Banyonun içinde, diğer banyonun içinde. 14, 15 olacak. Para birikmiyor bende ya. Hem şimdi map'imizi seçelim. Workplace. Ortadaki mi? Tamam. Ortadaki. 4-4, 3-4. Kazandık. Bizim ortadaki seçili. Sü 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 sü. Olay. Bir de onlarınki seçiliyormuş. Ne gülerim. <laughs> Yapıyor Ahmet. Yine mi innocent? Ya yine git lan, bu sefer yemezler.
Innocent'ım lan, tabii innocent'ım. Gel lan, gel lan, öldürmeyeceğim. Gel hadi gel. Katil olsam bile öldürmeyeceğim. Gel gel. Söz, vallahi söz. Gel gel gel. Bıçağımı çoktan çekmiştim şu an. Bıçağımı çoktan. Ne oluyor lan? Ne oldu Görkem? Sağır oluyorum. Kulağım acıyor. Kızık gitme arkadaşlar. Fazla ses çıkarıyorum. Tüh. Next bot bu kız. Next bot. <laughs> 2 saattir adama döne döne hale getiriyorum. Bir zaman sonra öleceğim tabii. <laughs> Spectate. Görkem sana geliyor. Görkem öldün sonunda. Görkem öldün sonunda. Aha ya, adamı da öldürdü. Lan ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan? Ne? Dandik bir kuldan Messi mi? Kanka hileyi öldürdü adam demeyecek misiniz? Yerin altından öldürdü. Mansiyon. 6 oyla mansiyon seçildi. Bakıyorum. Havayı bıraktı. Eşek herif havayı bıraktı. Ahmet de halay çekerken biz. Innocent'ız. Zaman. Her zaman. 11 şansım var ve Innocent'ım. Şaşırmadım. Evet. İki kez murder oldum. Bir zahmet innocent olayım. Gelme lan. Hoş lan. He? Tamam. Görüş. Gel kanka bari kapanışı yapalım. Gel kapanışı yapalım. He? Görkem gel kapanışı yapak. Sen ne dersin? Ne dersin? Gizleyen neresi? Öldün mü?
Made by OG Dark CXC.
Selam.
Durun. Sağır oluyorum. Cesediniz nerede lan? Sağır oluyorum. Yalan değil, sağır oluyorum. Adam dibimde basar. Ölüyorum. Nasıl öldüm ya? Lan öldüm öldüm.
Usa traje vai.
Hani siz de ölmüştünüz?
Tá na minha mão. Vocês olha aí de baixo, não me aconteça um bocado de cima.
Ha öldünüz, gizli yerdesiniz. Ben ne diyorum? Bunlar oyunda gizli yerde. Tövbe tövbe. Vay enayilere bak. <laughs> Aman aman nereye geldik? Yan. Abone. Ahmet geçer misin şuraya? Oraya ben geçeceğim sayın. Sayın Ahmet. <laughs> Yetkilileri. Geçin lan yanıma. Lan bir geçemediniz, alt tarafı geçeceksiniz. Görkem halayını çek. Tamam. Görkem, Ahmet gel yanımıza. Dibime gir Ahmet. Ahmet dibime gir. Başla. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle videonun gelmesini istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay. Abone olmayı unutmayın.